Dur bank kaplarını biraz şey yapalım ya, şöyle arttıralım, az duyuluyor. Ya da benim mi kısık, tamam.
R- Reyna gördüm sadece.
Oğlum hani Reyna'yı görmüştün? Bir Reyna'yı gördüm dedin, Reyna yok ortada. Adam göründükten sonra yok oldu herhalde. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Aha.
Kapat
Vurdum.
Ya bence üç kişi A tutsun, iki kişi B tutsun.
Ben A'yı kapatıyorum.
Tamam kapat.
Ee, bir kişi, bir kişi mid, mid, mid. Şey, duvarına bir kapat.
Sen mid'e bak. Hadi sen mid'e bak. Ben koyun bu arada, haber, haberiniz olsun.
<laughs> Harbi eko lan. Oğlum ikinci turu kazanmışız, adam full eko kalmış. Full zırh mırh hiçbir şey almamış. Hani silah var desek silah da yok.
Buradan ses geliyor.
Hazır mısınız buna? Oğlum oğlum o ne? Adamlar taktik yapmış lan. Aa! İki tane daha vurabilirdim ya.
Helal.
Ben bir de duvar çekerim.
Sen, ya senin duvarının içinden geçiliyor.
Ben çekerim Sage.
O zaman
Ben gideyim de bir duvar çekeyim bir de. Harbi çekeceğim lan duvar. Al sana duvar. At Allah'a emanet. Olmuş mu Reyna?
İçinden geçi, içinden geçiliyor. Neyse.
Yanarlar ama. Ya neredesiniz be kardeşim? A'dalar A'da.
Ben engelliyim, tamam mı?
Ne A'sı? Aa, Reis ne yapıyorsun orada? Mi?
Geç.
Kendi kendimle orada şey yaptım. Çeliştim böyle. Ulan kafayı mı yedim lan ben acaba?
Koşun koşun koşun.
Reyna rushlaman lazım artık.
Oy.
Lan nereye?
<laughs>
Zaten çözemeyeceğim.
Heyecanlanmış gibi değil mi? <laughs> Hani böyle bir nefes nefesi tutmuş.
Fantomla koşsaydım adam önüme çıkınca vur, mermi atacaktım ama ayakta olduğum için sekecekti.
Vandal skininiz var mı? Sage can lazım da sen gelebilecek misin Berat? Berat can, Berat can, can, can.
Berat koş Berat.
Tek başımayım burada. Acil can lazım.
Karşı Reyne'yi kim öldürdü? Size ona teşekkür ediyorum. O beni öldürecekti yani. Kanka eğilerek sık, sıkıcı. Eğilerek sık.
Beni izle, beni izle, eğilerek sıkacağım. <laughs> Ya Heaven'dan ama biriniz oynayın ya. Hepiniz rampadasınız. Ayıp ya. Reyna ben nereye duvar çekeyim?
Senin duvarının içinden geçiliyor ama senin için geçilmiyor.
Ama yanıyorlar.
E, tamam yanıyorlar da adam gelene kadar duvarın saniyesi bitiyor.
Ben anlamadım ya.
O, onu ne yapacağız? Duvar orada durmuyor.
<laughs>
Hepsi burada.
Geçiyor duvar.
Sen beni bir izle ölünce bak.
Ya.
O da S L.
Kanka kaç.
Kardeşim biz ölmeden götürürüz, haberin olsun da.
Ben sadece iki kere Şerif'le adamın kafasından vurabildim. Karşı takımda Chamber var. Şerif'le Şerif'le de çok iyi oynuyor. Arka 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 arkalayalım.
Ben seni anladım.
Yani öyle dedim, arkadan git. Olmaz. Birimizin kalması gerek. Yes, sen orada.
Hmm.
Shift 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 shift. Phoenix.
Abicim bunlar suda ne yapıyor ya?
Kanka shift dedim ama ya. Shift, ol, shift yapsaydım adamlar senin sesini duymayacaktı ki.
Tam gel shift.
Arkalayacaksak shift ilerleyelim. Özellikle burada.
Reyna sen kaç yaşındasın?
Söyleyeyim mi? Dalga geçmeyeceksin ama.
Söyle bakayım. Tamam, geçmeyeceğim.
Yedi buçuk.
Ney?
iki yıl seksen sekiz gün sonra doğum günüm olacak.
Ya
Sen doğum günün için gün mü sayıyorsun?
Evet.
o ne lan? Oğlum oyun bozuk.
Kanka ortada.
Gelin lan, gelin lan. Delirttiniz lan ben artık.
Aslında hatırlıyorum, operatörle iki kişi vurmuştum. Ama nasıl iki kişi? Bir kişiyi sova vurdum ben. Phoenix'in duvarı vardı, bir de onun.
Oğlum sen borsak şey pardon Van Kaplan mısın lan? Operatörle iki adam vurmak da oğlum bu kadar vahşileşme lan.
Hayır şey. Ultili Reyna'nın yakınını, yakınındaydım, saklanmıştım. Ultili Reyna vardı tabi. Ez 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 ez.
<laughs> Toksikleşti lan çocuk.
Ez yazsanıza.
<laughs> Çocuk toksikleşti lan.
İsmin ne senin?
Serdar Efe. Benim bir tane hesabım var, adı Excalibur.
Ne?
Excalibur. Benim bir tane hesabım var, Excalibur.
Bir dakika, bir daha söyler misin, anlayamadım.
Excalibur. Excalibur oyunda güç budur diye bir Excalibur.
Oyunda güç budur.
<laughs> Excalibur.
Var ya.
Bilmem ne öyle bir şey var.
Onun adı
Reklam da yaptık. Excalibur. Bu videoyu izliyorsan daha yeni üç yüz abone falan oldum ama bir sponsorluk düşünürsen güzel olur yani.
Kanka.
Aa, aa çekil lan.
Pompalı ne orospu çocuğu.
<laughs>
Helal.
Bu ne lan?
Ya vursana.
Spike down A.
Oğlum niye izliyorsun?
Remaining.
Mermi rolotü yapıyor.
<laughs> Bıçak yedik ya. Oğlum Fade'in sesi şeye benzemiyor mu lan? Adanalı'da Seren Sarıkaya'nın oynadığı bir rol vardı ya. Sofia mıydı neydi? Sage bu tur alsın, amuda kalkıp twerk atarım. <laughs>
Ne?
Anlamadı.
Fake silahın gözüküyor.
Enti ya, sağ ol, beni amuda kalkıp twerk atmaktan kurtardın.
Pompalı. Ha.
Sen izledin mi Adanalı?
Erkek misin lan?
Bu arada ben de erkeğim.
Ha pardon reis, o zaman kusura bakma. Senin sesin Adanalı'daki Yavuz'a benziyor o zaman.
Ben de
Kusura bakma, özür dilerim.
ben de erkeğim.
<laughs> Der kim diye. Oğlum Kijoy Mijoy hepiniz ne yapıyorsunuz burada ya? Ya senin babaannene deden uykudayken aradan dızlayayım da getireyim ya. O ne lan, tam da de- buraya nasıl denk geldi o bomba?
Phoenix operatör al. Phoenix operatör al. Al al al. Ne olur al Phoenix.
Lan şaka yapmaya da gelmiyor ya.
Al, atar mısın? E ben bakarım ben bakarım ben bakarım. Ben bakarım sen git ağla.
Ben yine burayı kapatıp geliyorum.
Oğlum orayı niye kapatıyorsun sen? <laughs> Adam <laughs> midi kapatıyor lan saldırıda.
Duvar çek buraya gel.
<laughs> Bu nasıl bir duvar lan? Bunun köşesinden geçilir ki. Geçiyor da kendi de gidiyor, geçiyor bir de. Tek atarsam abone oluyorsunuz.
Sen de ölüyordun.
One enemy remaining.
İşte bu.
Siz shift. Phoenix shift.
İşte bu.
Helal.
Bye bye.